Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bu videomda General Mobile e tab 5 bilgisayarı Android 7 kuracağız. Şimdi Android 5 kurma videosunu ben size videonun altına atacağım linkine. TWRP menüsüne geçerken arkadaşlar ses arttırma ve power tuşuyla TWRP menüye geçiyorsunuz. Şarjım az olduğu için, tabletin şarjı az olduğu için normal menüye geçti. Normal boot'a. Ben şimdi tekrardan bir daha TWRP'yi alayım bunu. Evet arkadaşlar, TWRP'yi aldım. Şimdi TWRP'yi güncelleyeceğiz. Ben bu dosyaların da linkini vereceğim size. Şimdi TWRP'yi şöyle biraz dokunmatiğinde biraz sıkıntı var tabletin. Şöyle kalemle yardım alacağım. TWRP'yi güncelledik. Home diyoruz. Reboot diyoruz. Tekrardan Recovery diyoruz. Evet. Şimdi TWRP güncellendi. Şu şekilde çekiyoruz. Şuradan Settings diyelim. Dilimizi Türkçe yapalım. Set yapalım. Evet, dilimiz Türkçe oldu. Şimdi arkadaşlar temizle diyoruz. Gelişmiş diyoruz. 1, 2, 3, 4. Şöyle kalemle seçmesi zor oluyor. Dalvik, sistem, ön bellek, veri. Bunları seçiyorsunuz ve temizle diyorsunuz. Bu işlem bitti. Şimdi bağla diyorsunuz. En üstteki kaldırıyorsunuz sistem kısmını. Sonra yükle diyorsunuz. Buradan bir üste gelelim. Şöyle dosyaları bulalım. Şuradan bir depolama seç diyelim bakalım. Tamam diyelim. Biraz önceki dosyalarımızı bulmamız lazım. Dokunmatiği bayağı bir sıkıntılı tabletin. Şimdi tekrar yükle diyelim. Şuradan şöyle indirelim bakalım. Bir saniye. Dosyalar. İmaj yükle diyelim. Şöyle bir yapalım. Şurayı bir evet. Bir geri gelelim. Tekrardan bir yerlere giriyor tablet. Dokunmatik bayağı bir sıkıntılı.
Zip yükle diyelim. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar SD kart kısmına atmış. Şurada SD kartın içerisine atmış dosyaları. O yüzden bulmakta zorlandım biraz. Dokunmatikte sıkıntı olunca. Şimdi ilk önce şöyle yapalım. crDroid dosyasını yüklüyoruz. Bu bize bayağı bir uğraştıracak ama hadi bakalım. Bir daha geri gelelim. Bir geri gelelim. Yükle diyelim. Buradan crDroid, evet, crDroid'i yükle dedik. Kusura bakmayın, bazen böyle sıkıntılı olaylar olabiliyor. Kalemle kullanacak artık müşteri idare edebildiği kadar. crDroid yükleniyor. Yüklensin, devam edelim. Evet, crDroid yüklendi. Müşteri bu tableti zor kullanır. Şöyle bir geri geleceğiz. Tekrar yükle diyeceğiz. Open GApps. Evet. Arkadaşlar ilk önce TWRP'yi yükseltiyorsunuz. Tekrar anlatıyorum. Ondan sonra temizle diyorsunuz. Temizle kısmından gelişmiş seçiyorsunuz. Üstten 1, 2, 3, 4 tanesini seçiyorsunuz. Temizliyorsunuz. Temizledikten sonra Türkçe'ye çevirin arayüzü. Arayüzü Settings'ten, Language'den Türkçe yapıyorsunuz. Türkçe yaptıktan sonra bağla kısmına basıyorsunuz. Bağla dedikten sonra en üstteki tiki kaldırıyorsunuz. Kaldırdıktan sonra ilk önce crDroid 7'yi yüklüyorsunuz. Ondan sonra OpenGApps 7.1 dosyasını yüklüyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra tabletinizi yeniden başlatıyorsunuz ve tabletiniz Android 7 oluyor. Yeni uygulamaları kullanabiliyorsunuz. Bu sürümde benim gördüğüm hata söyleyeyim size. Klavyeden numaratik, yani numaraları yazmaya geçtiğinizde tekrardan normal klavyeye dönemiyorsunuz. Öyle bir hata var. Başka bir hata görmedim. Bazen Wi-Fi'ye bağlanırken uzun sürebiliyor bağlantısı ama bağlanıyor ve şey olabiliyor. Nedir o? Wi-Fi'yi unut deyip tekrardan bağlan dediğinizde bağlanıyor. Sorun çıkartmıyor arkadaşlar. Benim gördüğüm sorunlar bu kadar. Biliyorsunuz bunlar şahıslar tarafından yapılmış.
Uygulamalar ve eklentiler olduğu için sorun çıkabiliyor. Ama ellerine sağlık yapan arkadaşlarım, çok güzel olmuş işlemler. Yani şu tabletler şu anda piyasada 2000 lira, 3000 lira değerinde, bunun ayarında sıfır tabletler. Ama gördüğünüz gibi biz burada 100 liralık, 150 liralık veya 250 liralık bir işlemle tabletimizi kullanabiliyoruz. Arkadaşlar tabletimiz şimdi açılıyor. Açıldıktan sonra kullanıma hazır olacaktır. Kanalıma abone olup bana destek olursanız, videolarımı beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Sormak istediklerinizi yorum olarak atabilirsiniz. Hepinize dönmeye çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.